Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok kişilikli duel oynuyoruz. Size de bu videonun devamını istiyorsanız da abone olmayı, like etmeyi ve bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız da tabii ki de on like istiyordum sizden. Ve çok kişilik gelecek. Evet arkadaşlar, dueliste savaşmak var demektir. Demek biz savaşma birini seçeceğiz. Boss'a gidelim. Gidemiyoruz. Şuna gidelim o yüzden. Ah be. Hiç kim gelmedi. Bir kişi geldi arkadaşlar. Şimdi ise bunu açmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz şu an. Zamanımıza az kaldı. Ya bana vurur musun sen? Ya arkadaşlar ilk başta öldü. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an böyle duelsimizi gösterdik ama öldürdüler bizi. <laughs> Tabii ki de. Ah be, neden öldürdünüz be? O zaman buna gidelim. Ya yine mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar var. Bende. Evet. Düelimize giriyoruz arkadaşlar. Düelimize tabii ki de giriyoruz. Girdik. Başlıyoruz yine. Ne savaşalım be? Ah be, yine mi bu be? Sevmiyorum ben bunu, sevmem ki ya. Ya ben bunu sevmiyorum hiç. Şimdi şey zamanımıza bakalım. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Başladık. Düş aşağıya, düş aşağıya. Hayır, hayır, hayır. Yine mi ya? Arkadaşlar az önce bizi öldürdüler. Onların şimdi işini bitirmek istiyorum. Ee, duelimiz biraz bağlı. Ya nasıl açalım? Şuna gidelim bir. Şunlanmadık. Şöyle şuna gidelim o zaman. Evet. En sevdiğim arkadaşlar bu. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Tabii ki de başladık. Hayır. Bu, başlamadım ben ya ama ya. Ama böyle bir şey olamaz ya. Ya böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Nasıl öldük? beş dakikalığına öldürdü bizi ama onun işini bitireceğiz tabii ki de. Tuvo, bu ne? Nereye gidiyoruz biz? Bir kişi burada var mı? Ya hiç kim girmedi buna ama ben de giremem. Çıkamam artık. Oo, işlerini bitireceğim onların. Gel şimdi sen buraya. Göremiyorum onu.
Şöyle aşağıya düş aşağıya düşemiyoruz be. Arkadaşlar Duels böyle bir şey. Şimdi böyle kapışalım mı, ne diyorsunuz? Olmuyor be. Ya bu nasıl bir şey, böyle bekliyorum. Oturduk. Tamam. Bekliyoruz be. Olmuyor. Şimdi başkasına girelim. Hangisine girelim arkadaşlar? Ben buna girmek istiyorum. Ya giremedim be. Evet. Up, up. Girmeyi başardık. Ah be, kırk beş saniyemiz kaldı be. Şimdi sizin işinizi bitireceğim ve ben kazanacağım. O kendinizden emin olmayın. Senin işini bitiririm. Herkesin işini bitirebilirim arkadaşlar be. Yani ben biraz zayıflanmış biriyim. Çok oynamıyorum ben oyun. O yüzden de yeniliyoruz biraz. Ah be, friendly olan mı be? Hadi. Zamanı az kaldı ya. Şöyle yeşilim gibi oynadık da başlayabilirim. Başladık. Şu an başladık. Hoppa. Uh! Ah be, öleceğiz be. Ah be. Öldük be. Hadi lan arkadaşlar, öldük be. İnanamıyorum, öldük. Yani bizi öldürdüler, ne yapalım? Aa, kapı sesine bakın be. Böyle kapı sesi olur. Hadi girelim. Artık giremiyoruz be. Ya böyle bir şey olamaz. Pink. Hiçbir şeye girmek olmuyor. Ya yine mi? Böyle bir şey yani. Evet arkadaşlar. Kaç saniyemiz kaldı be bakalım. Ya bakamıyoruz. Size video yazıyorum, video yapmıyorlar ya. Bu nasıl bir şey? Bunu pek de hoşlanmıyorum. Ender diyor. Ender Sword yazalım arkadaşlar buraya. Ender Sword. Ender Sword'um var yani. Yazdık. Şey kandıralım biraz bunları. Butona basalım mı? Ve bastık. Aa, evet, değişiklikler başlıyor. Yazık kalıyor ama. Bu bir mod değil arkadaşlar. Bu modsuz da girebilirsiniz. Evet, devam ediyoruz. Ya bu ne ya? Ya tamam. Başlıyoruz. Şu an başlıyoruz. Hayır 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 hayır. Ya no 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 no.
Evet arkadaşlar. Dolayısıyla çok güzeliz. Videoyu pause yapmıştım bu arada. Çünkü bir işim vardı. İşte bu. elli yedi saniyemiz var. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Abi, yani onun hatası, şuna bakın. Şöyle şunu. Aa. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Aa, şunu bitireceğim ha. Kıramadık ya. Kıramıyoruz be. Ya. Hop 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 hop. Bunu açmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şu an başlıyor. Başlıyoruz. Hadi kılıcımızı alalım bir. He, ne oldu? Evet, evet. İçelim de şunları. Kapışıyorlar, kapışıyorlar. Hayır, hayır. İçelim şunları. Evet, en uzun süre biz içmeyi başardık tabii ki de. Ne yapıyorsun he? Ah be. Of be. Gel buraya, sen şunu bitireceğim. Ya biz neden çıkıyoruz ya arkadaşlar? Yani? Bakın şuna bakın ya. Oyunun hatasına bakın ya. Şuna bakın ya. Aa, gerçekten elimize geldi. İster misin be? Aa, aa, yok oldu, gördünüz mü oyunun hatasını be? Oyunun hatasını gördünüz mü? Şöyle su mu? Ay, giremiyoruz. Telaf. Evet, en sevdiğimden biri bu. Yine zamanı var ya be. Arkadaşlar, ski varsa e, yani gidemiyorsunuz ki buradan kodu var. Şöyle ne yazacağız? Register trolley. Şunu yazıyorsunuz ve login trolley. Görelim, bizi koydular. Evet, koydular. Şu an geçtik. Ve arkadaşlar buradan ski varsa oynayalım biraz daha tabii ki de. Planete gidemez be.
Ve ski basımızı bekliyoruz. Hop, chest açtık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Çok eğlendik. Kapışmalar yaptık ama yenildik. Olsun, gelen videolarda hepsini işini bitireceğiz. Evet, gelen bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.